Arkadaşlar tekrar merhabalar. Philadelphia çalışmalarım da bitti. Burada da görebildiğim tablomdan çıkartabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Umarım hepimiz bir şeyler bulabiliriz, denk getirebiliriz. Yine ufak oynamanızı, ufak oyunlarla iştirak etmenizi önemli rica ederim. Yani bu oyunlar tutmadığı zaman tutmuyor çünkü beni de zor durumda bırakıyor. Kendimden biliyorum. O yüzden dikkatli oynayın. Önce bütçelerinizi, cebinizdeki parayı korumaya alın derim. Birinci koşu satış koşusu şartlı dişi altı kazanabilir. Yüksek A G F bir. altı biri geçer düşüncesindeyim. yedi buranın sürpriz koşar atı. Baya bir handikap düşürmüşler. Örneğin beş yine grubun kaliteli atlarından iki. Bunlar bu gruplarda kalan atlar ama yirmi bir gün önce anlaşılan koştular. Orada bir ikincilik bir, o da A G F çıkartır. Bu grubun dışında koşan altı, grubun kaliteli atı çıkıyor. Son yarışını kazanmış. Bu grubu geçebilir. Diğer kalan grubu biri geçerse kalan grubu da geçer. Dişi yarışıdır. O yüzden yedi özellikle sürpriz ihtimali beş iki. beşin kilo tutmadığı için biraz geri planda bıraksam da sürpriz olacak, yapacak atlar oldular. İkinci koşu şartlı dişi. Gene A G F dört kazancı yüksek safkanlar tabi bunlar genelde A G F çıkarlar. Bu A G F'leri geçecek atlar da grubun kaliteli atları olur. iki nolu safkan grubun kaliteli atı tek olabilir. iki. dördü geçecektir ilk etapta. Sürpriz koşar atları altı üç. Hani burada çok at yazan arkadaşlara altıyı üçü beşi kilosu kötü olsa da e, öneririm. O da kaliteli çıkıyor çünkü. Diğer atlardan yazımını size bırakacağım. Ben de tek koşar iki, rakip gene tabii ki dört olacaktır. Üçüncü koşu Maiden satış koşusunda bir nolu safkan. Çok düşük A G F. Yani bu yüzde ellilerde olmalıydı. Rakibinin kilosu üzerinde apranti vardır. Ya da bayan jokey olur genelde. O düştükten sonra dokuzun A G F'si, geriye de çok fazla bir handikaplı at kalmıyor. Bir handikapsız atlara takılır. Onlarda da e, çok yüksek bir A G F yok. O zaman da geçilmemesi ve kazanması gerekir bir nolu safkanın. Çıkmazlarsa bizde olduğu gibi dön döngüle dönerlerse sürpriz bitiriyor böyle tip gruplar arkadaşlar. Yani kimin geleceğini bilmek kendi adıma zor. İki örneğin olmadık at A G F çıkıyor. Grubun en kötü handikapına sahip en zayıf atı görünümünde. İki nolu safkan burayı kazanırsa diğer atları koşturmayın daha iyi mesela. Handikaplı atları tabii.
Dördüncü koşu satış koşusu şartlı mücadele. İki safkan ön planda ayırmak istemedim. yedi beş beş yedi. Bunlar grubun kaliteli atları ve birinin kazanması normal sonuç. Hani ilk ayak için, altının ilk ayağı için yeterli görmekteyim. İlk ayaktan yatmayalım derseniz sürpriz koşar atı üç altı dört A G F çıkmışlar. Bana ters gelen atlar oldular. iki bir dışarıda kalıyorlar. Geçen böyle bir programda bir ikiyi dışarıda bıraktım. Yarışta bir iki oldular. Yani bu bazen oluyor. Bunlara da yapacak bir şey yok. Normali beş yedi yedi beş. Buranın kazanması gereken atları bu iki at. Diğer atlardan tercih de edebilirsiniz. Yani hepsini e, yani anlatıyorum. Mutlak yazalım dediği katiyen öyle bir şey yok. E, yarıştaki olağan e, sonuçlar aktarmaya çalışıyorum. Beşinci koşu şartlı dişi. İki nolu safkanın A G F'si doğru, tek olabilir, yaş avantajı ve grubun en kaliteli atı. Daha doğrusu tek olması gerekir. Biraz eksik koşar ise sürpriz koşar atı bir arkadaşlar. Yanına biri öneririm. O da güzel sürpriz yapar. altı dahil A G F almış durumda. üç, beş bunlar diğer atlar. İkisi de ara vermiş üç, beş. Diğer atlardan tercih etmenizi tavsiye ederim. Altıncı koşu maiden dişi sekiz nolu safkan. dördün kilo ve yarış dezavantajı. altının yarış dezavantajı. Bunları elediğim zaman da beşte de ara var A G F. sekiz nolu safkan kazancı yüksek bir safkan. Yani çıkartmaları gerekir diye düşünüyorum Maiden'dan. sekiz tek olabilir bu sebepten dolayı. Yine aynı mantık Maiden, Maiden dişiler. sekiz çıkmadı. Diğerlerinin ne yapacakları da belli değil. Ben burayı hani taramanızı tavsiye ederim. Sürpriz çıkacak bir gruptur burası. sekiz eksik koşar ise. Kanaatim bu yönde. bir örneğin. iki yeni koşan atlar sürpriz yaparlar. Bu tip gruplarda. Özellikle bire dikkat etmenizi tavsiye ederim. Sürpriz atı olur buranın. Yedinci koşu şartlı dişi. Yine satış koşu. üç nolu safkan A G F doğru. Kalite puanı vermese de kazancından dolayı formda safkandır zaten bunlar. A G F doğru kazanabilir. Rakibi kilo dezavantajına rağmen dört grubun kaliteli atı, bir yaş avantajı tabii dört. Diğer kaliteli atı yedide bunlar da rakip çıkarlar üç nolu safkanı. Diğer atlardan beklemiyorum. Hani gördüğünüz varsa eklemeyi size bırakırım. Tek olacaksa üç, dört, yedi rakipleri oldular üç nolu safkanın.
sekizinci koşu şartlı dişi. iki nolu safkan çok yüksek A G F. yüzde altmış dört kazancı yüksek formda safkan. Yalnız bu atı geçebilecek atlar var grupta. bir nolu safkan. Örneğin üç yaşında. dört yaşında bu gruba düşen grubun kaliteli atlarından üç. Avantajı dört yaşında olmasıdır. Her zaman avantaj teşkil eder. beş, yirmi iki gün önce koşmuş sürpriz koşar atı. Bunlar hep ikiyi geçebilecek potansiyelli safkanlardır. Ancak hani ikiyi tek attık. Kazancı yüksek formda safkan atan arkadaşlara da itiraz etmem. Yani gelir gelir. Yani ama yüzde altmış dörtlük bir at değil bu grupta. dört tane at geçme potansiyelini gösteriyor. Dokuzuncu ve son koşu. Aslında burayı ne kadar az atla geçersek o kadar güzel kurgular ortaya çıkartabiliriz. Direkt gözüme takılan gördüğüm sekiz nolu safkan oldu. yüzde dörtlük bir at. yedi grubun en kaliteli atı ama arası var seksen beş günlük. Bunlar yaş avantajına da sahipler. Ben bu iki atı çok ön planda tutmak üzere bir de biri yüzde üçlük bir atı da ekleyerek son ayağı bekleyebiliriz düşüncesindeyim. Yukarıda A G F'ler var. sekiz yaşında, dört yaşında, on bir, on iki. Yukarıdaki e, kazancı yüksek formda safkanlar içerisinde de on bir arkadaşlar. Kalan grubun bayağı bir üstünde çıkıyor kalite handikap puanı. on birde iyi koşar burada. Diğer atlar kalite puanı iyi veren on beş, on dört. Hani çok ön planda önereceğim safkanlar değiller. Gruba bakaraktan ne koşacaklarını bilmiyorum tabi. Diğer atlardan tarayacak arkadaşlara tercih etmenizi tavsiye ederim. Ancak dediğim gibi burayı ne kadar az atla geçersek kurgularda o kadar güzel olur. En azından bir iki at, üç at beklemek, dört at beklemek son ayağa daha mantıklı geliyor. Diğer taraflara at yazmamızı sağlayacaktır. Bu kadar da arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.